Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. 8 Nisan A101 kataloğu, yani bu perşembe günü gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, kesin olarak gelecek ürünlerde ilk sırada Arzum'dan Mistos tost makinesi var. 239 lira. Luminarc'tan 26 santim opal fırın kabı gelecek 29,95. Paşabahçe'den de kare borcam tepsi var 21,95. Desenli opal tabak çeşitleri de olacak 5,95. Viapot'tan orta boy güveç tencere var 24 santim 16,95. Viapot'tan porsiyonluk güveç seti de var altılı takım 11,50. Arzum doğrayıcı gelecek 600 watt gücünde 169 lira. Tulu porselenden desenli 12 parça kahve fincan takımı var 65 lira. Lisanslı kapaklı cam şişeler olacak 14,95. Lisanslı cam bardaklarda 4,95. 8 raflı çok amaçlı dolapta 8 Nisan'da geliyor. Fiyatı da 249,95. Sinbo'dan ahşap çubuklu ayakkabılık 39,95. Tablet bekleyenlere de Sunny'den 7 inç tablet gelecek. Fiyatı da 399 lira. Bu arada arkadaşlar sizler için sadece gerçek ve resmi katalogları yayınlıyorum. Erkenden haberdar ediyorum sizleri. Abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Schafer marka Keyfi kahve çelik elektrikli cezve olacak 129 lira. April'le son 200 temizleyiciler 29,95. Sunny Maharet Multiblender seti 199 lira. Juno marka ABS makyaj çantaları olacak 49,95. Kulplu makyaj çantaları da 13,95. 16 jant çocuk bisikleti gelecek 379,95. Yine Juno'dan kadın ve erkekler için ayakkabı çeşitleri var 34,95. Kilim olacak arkadaşlar birçok farklı modelde 25,95. Vakumlu krom banyo ürünleri de 12,95. Ahşap kesme tahtası ve sunum tepsisi 6,95. Rock'tan altılı meyve bıçak takımları olacak 14,95. Yine Schafer'dan vakum dik süpürge geliyor 189 lira. Dolu marka pedallı römorklu traktör var 249 lira. Yine Juno'dan ABS valiz çeşitleri var. Küçük boylar 75, orta boylar 85, büyük boylar 95 lira. Toshiba'dan 50 inç 4K Android Smart LED televizyon olacak 4499 lira. High Level'dan da 43 inç Full HD Smart LED televizyon var 2299 lira. TCL 128 GB cep telefonu gelecek 2199 lira. Arzum Steam Force buhar istasyonu ünite olacak 539 lira. Yine Arzum'dan Starmix el mikseri var 109 lira.
Şarjlı saç ve sakal düzeltici Aprilla'dan gelecek 79,95. Felix Smart'a yağ ve su ölçer dijital basküller 79,95. Philips ürünleri de olacak. Kablosuz klavye artı mouse seti var 119 lira. Kablosuz tek mouse'lar 49,95. 7 tuşlu kablolu gaming mouse da Philips'ten geliyor 129 lira. Rabun'dan anne bebek çantaları olacak çok bölmeli ürünler 59,95. 1 TB harici hard disk 359 lira. Xiaomi AirBuds 2 kulaklıklar 129 lira. Ledolet uzaktan kumandalı LED ampul 34,95. GoSmart'tan USB bellek çeşitleri gelecek 59,95. Piranha'dan bebek kamerası 139 lira. Kiwi'den otomatik göğüs pompası 119 lira. Kiwi'den bebek telsisi de gelecek 129 lira. Kiwi'den yoğurt makineleri 99,95. Lisanslı toka çeşitleri olacak her biri 3,50. SG'den 4 programlı bulaşık makinesi 1699 lira. 6 çekmeceli derin dondurucular 1899 lira. Regal'den büro tipi buzdolabı gelecek 859 lira. SG'den 9 kilogram çamaşır makinesi de olacak 1899 lira. MGS'den mama sandalyesi geliyor artı 6 ay için uygun 65 lira. Fisher Price'tan pilli sifon sesli lazımlık gelecek 99,95. Seramik mama tabağı çeşitleri var 9,95. İkili cam biberon çeşitleri 14,95. Lisanslı süt şişesi çeşitleri gelecek 2,95. Lisanslı mama kavanozları da var 2,95. Lisanslı pipetli bardaklar 7,95. Şeffaf bebek küveti gelecek 50 litre 59,90. Şeffaf maşrapalar 5,95. 12 litre şeffaf su kovaları olacak 21,95. Klozet adaptörleri var 14,50. Bebek hastane çıkışı var beşli takım 24,95. Bebeklere pijama takımları gelecek 6-24 ay 19,95. Bebeklere çıt çıtlı atlet body'ler var. İkili takım 12,95. MGS'den çocuk salıncağı 59,95. Bebek örme yelekler 10,50. MGS'den oyuncak aktivite masaları olacak 49,95. Jakarlı çıt çıtlı body atletler 9,95. Yarım kol çıt çıtlı body'ler ikili takım 17,95. Dantelli çıt çıtlı body atletler de var 9,95. Kapitoneli bebek yelekleri 10,95. Çocuk basamağı olacak 23,50. Çocuk tabure çeşitleri de gelecek 10,50. LED'li gece lambası çeşitleri var 12,95. Çocuk elbise askısı altılı takım 7,50.
Minicho'dan katlanabilir yatak bariyeri olacak 99,95. Oyuncak kutusu çeşitleri var, farklı desenleri var 20,95. Oyuncaklı bebek oyun halıları 57,95. Oyuncak denge kule oyunu var 49,95. Sevimli kamyon bloklu oyuncak 8,95. 90 santim peluşlu tırtıl 49,95. Fisher Price'dan sevimli hayvancık dişlikler var 12,95. 500 parça puzzle çeşitleri olacak 11,95. Şekilli hayvanlar bebek kitapları her biri 5,95. İlk bilgilerim flash kartlar 6,95. Çocuklar için ahşap masa sandalye takımı gelecek 109,95. Fisher Price'tan bebek puzzle çeşitleri var 34 santim 48 santim 14,95. Anne yanı bebek yatakları olacak 49,95. Bebek emzirme ve destek minderi de gelecek 44,95. Bebeklere nevresim seti geliyor 32,95. Wellsoft nohut battaniyeler olacak, farklı renkleri var 21,95. Triko battaniyeler de olacak 22,95. Bebek pikeleri 19,95. Lastikli penye bebek çarşafları var 16,95. Müslin battaniye de olacak 13,50. Kundak banyo havluları var 75 santim, fiyatları 19,95. Bebek müslin panço çeşitleri var farklı desenlerde 24,95. Bebek penye battaniyeler 22,95. Little Plane'den bebek ağız mendili var beşli 7,95. Triko örgü patikler de bebeklere 4,95. 0-1 yaş arası bebek ayakkabıları 6,95. Külotlu bebek çoraplar 7,95. Üçlü bambu çoraplar 6,95. İkili bebek alt 17,95. İkili mama önlüğü 12,95. Bebek banyo eldiveni gelecek 7,95.